Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni ürünleri deneyeceğiz. Ee, birkaç tane ürünüm var yeni olan. Makyajımın her kategorisini yapmaya yetecek kadar değil. Ama en azından bazın çoğunu yapmaya yetecek kadar. O yüzden e, birlikte deneyelim istedim. O zaman direkt başlayalım. Şimdi ilk olarak bu aslında daha önce denediğim bir ürün ama bir kere denemiştim ve yeni bir rengini aldım. L'Oreal'in True Match Nude fondöten serumu. Eğer makyaj koleksiyonumu temizliyorum videomu izlediyseniz, izlemediyseniz bırakacağım yukarıya. Ee, ben bundan almıştım ama bir açık rengini almıştım ve çok açık olduğu için sadece denemiştim. Ve hani denedim rengini, sonra hemen sildim. Hani öyle tam deneyimini <laughs> yaşayamadım ürünün başka rengi olduğu için. Şimdi iki üç light rengini aldım da hiç açmadım, bakalım. Birlikte deneyeceğiz şimdi. Üstüme dökmeden yapmaya çalışayım. Bence bu rengi iyi olacak gibi hissediyorum. Süngerle yapacağım. Rengi bayağı iyi oldu. Şu an bir tık bir tık böyle hani güneş görmüşlükten bir renk değişimim var ama yani diğer rengine kıyasla çok çok daha iyi. Çünkü hani o direkt hani ben fondöten kullanıyorum. Kendimden açık renkte bir fondöten kullanıyorum. Bir de onun alt tonu da böyle çok pembeydi. Bu öyle değil. Hmm, bayağı beğendim. Kapatıcılığı da şey kapatıcılığı. Cilt tonunu eşitliyor yani. Düşük yapıda bir kapatıcılığı. Benim de zaten nazar değmesin ama pek problemli bir cildim yok. Hani o yüzden çoğu zaman makyaj yapmadan çıkıyorum ve hani cildimi her zaman aşırı kapatmak istemiyorum. Sadece üf, süreceğim artık, yeter. Sadece böyle hani biraz daha eşitlemek istiyorum. Ay bir şey diyeceğim. Şaka mı? Çok güzel oldu. Şimdi yeni olmayan bir ürünle devam ediyoruz. Becca'nın Under Eyes aydınlatıcısı. <laughs> Bu olmadan artık makyajımı yapamıyorum. Göz altlarını çok iyi kapatıyor. Bir yeni ürünle daha devam ediyoruz. Aslında daha önce kullanmıştım bunu ve e, aldığımdan beri iki kere falan kullandım. Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser. Bunu TikTok'ta başladı, paylaşmıştım. Biri demişti ki niye sahte <laughs> duruyor demişti, fake duruyor demişti. Trendyol'dan aldım ama herkesin aldığı bir satıcıdan. O yüzden sahte olduğunu düşünmüyorum. Herhalde bilmiyorum, yeni ambalajı falan. Neyse, bu altı Neutralizer rengi. Hani aydınlıktan çok hani gerçekten göz altlarımı kapasın tarzı bir kapatıcı istiyordum. Çünkü benim iki tane şu an kapatıcım var. Ve ikisinin rengi de olmuyor. Dediğim gibi bir tık daha e, koyulaştığım için Bu tarz bir şeye ihtiyacım vardı. Şuraya da. Daha önce de kullandığımda bu altı rengini kullanmıştım ve çok güzel. Çünkü yansam da yanmasam da her türlü cildime olan bir renk. Ve yapısı falan çok güzel. İnce ama güzel kapatıyor. Bir şey diyeceğim, bence bazımız çok güzel oldu. Özellikle bu Loreal fondöten. Herkesin söylediği kadar varmış. Çok heyecanlı olduğum bir ürün. Ee, Missha'dan Juicy Pink Bronzer aldım. Bunun galiba tek rengi vardı bronzer olarak. Olacağını umuyorum. Şimdi bunu direkt çizgi gibi mi çizsem, nokta nokta mı yapsam? Şöyle. O kadar yapıyorum. Buraya da yapayım. Bunu da her şey süngerle. Çok mu? Yo, dağıtırım herhalde. Ay çok kolay dağılıyor ve rengi de bence çok güzel bir bronzer için. Acaba bunun kontür ürünü de var mıydı? Daha soğuk tonlu olan. Çünkü iki saniyede falan dağıldı. Kamerada nasıl duruyor acaba? Gerçek hayatta cildim şu an çok güzel gözüküyor. Wow. Kalanları da biraz şöyle göz kapağıma süreceğim. Yine <laughs> heyecanlı olduğum bir ürün bayağı. Ee, yine Missha'dan Juicy Pink. Bu sefer de blusher. Allığını deniyoruz. Trendyol'dan aldım. Resimlerde gözüktüğünden bir tık koyu ama hani bu renk pek allığım yok. Hani o yüzden bir şey olmaz ama bilmiyorum. Şimdi mesela eğer beğenirsem başka renklerini de almak isteyeceğim. Ugh. Ama tam rengini bilmeden nasıl alacağım bilmiyorum. Bunu da direkt galiba yanağıma süreceğim. Çünkü bronzer çok kolay dağıldı. İnşallah bunu da kolay dağıtabiliriz. Aslında elime sürüp sonra şey yapmak daha mantıklı. Tamam, iki saniyede <laughs> dağıldı. Ve rengi asla ilk gözüktüğü kadar koyu değil. Yani çok kolay dağıldığı için herhalde. Biraz daha süreceğim. Çünkü ben allık çok seviyorum. Fırçayla falan daha pigmentli olabilir. Ya da hani işte böyle kat kat sürüp. Tamam, şimdi ıı, ne yapsam ne yapsam, pudra mı yapsam, highlighter mı yapsam bilmiyorum. Pudra yapacağım. Yeni bir pudram yok. O yüzden bunlar saksılık. Çok güzel diye fırçalarımı bunlarda tutuyorum ama çok ağırlar. Neyse, pudra olarak yeni bir pudram yok. O yüzden N Y X'in H D Finishing Powder'ını kullanıyorum. Çok güzel bir pudra bu. Yine yeni bir aydınlatıcım yok. M A C'in eski bir koleksiyonu vardı. Oradan bir aydınlatıcı uyguluyorum. Fırça arama işi sinirimi bozan bir iş.
Göz kapağımı biraz daha şöyle pudrayla sabitleyeceğim. Çünkü far falan sürmeyeceğim. Direkt rimele geçiyorum. Yeni bir rimelim daha var. Ee, Max Factor'ın False Lash Effect maskarası. Bu koyu kahverengi. Uzun zamandır kahverengi bir maskara istiyordum. Hani böyle bazı, ne bileyim, kahverengi maskara kullanmak istediğim günlerde. Bunu da Duygu Özaslan linkine vermişti. O yüzden deneyeyim dedim. Fırçası böyle bu arada. Böyle kısa kısa kılları var. Benim galiba bir fırça tercihim yok. Evet, koyu kahverengi gerçekten. Böyle dedim, ilk bir baktım siyah mı acaba dedim. Ama siyah değil. Yine bayağı koyu ama hani o siyahtaki keskinlik yok. Ama rimelin kendisi bence bayağı güzel. Benim kirpiklerim çünkü biraz ezik kirpik. Her <laughs> rimelde güzel olmaz. Şu anda da güzel demiyorum ama çoğu rimele kıyasla okey duruyor bence. Ki kirpiklerimi kıvırmadım. Tamam, ben biraz daha sürüp maskarayı geri geleceğim. Rimelimi sürdüm ve geldim. Şimdi iki tane rujum var. Aslında bunların ikisini de denedim ama hani böyle gün içinde hani öyle kullanmadım. Sadece hani evde ilk aldığımda renklerini görmek için denemiştim. Beaulis'in, ilk defa Beaulis'ten bir şey deniyorum bu arada. yüz on bir Soft Kiss isimli ruju. Şöyle bir renk. Bir de yüz yirmi dört Chilling isimli ruju. İkisini de şöyle. Acaba hangisini denesem? Bu galiba. Rengi daha koyu durmuyor mu? Ambalajında bana böyle geliyor. Dudağında o kadar koyu olmadı sanki ki bu hoşuma gitti bu arada. Bence bayağı güzel oldu. Ambalajınkinden bir tık farklı duruyor dudağımda. Dediğim gibi bu hani yandığım için de daha bir tık farklı gözüküyor olabilir ilk denediğime de kıyasla. Bayağı beğendim. Yapısı inanılmaz yumuşak, hani hafif mat görünümlü ama çok rahat dudaklarınızda. Gerçekten hiç rahatsız etmiyor. Rengi de bayağı güzel ve fiyatları çok uygun. Makyajım bitti. Şimdi denediğim her şeyi son düşüncelerimle e, bir paylaşmak istiyorum. Loreal fondöten yapısı, cilt tonunu eşitlemesi inanılmaz güzel duruyor. Bayıldım diyebilirim. Bayıldım gerçekten. Kapatıcı zaten klasik, yıllardır herkes biliyor ne kadar güzel bir kapatıcı olduğunu. İnce, kolay dağılıyor. Özellikle alt rengi çok güzel. Ve dediğim gibi hani yanmadan da bunu kullandığımda bana oluyordu. Hafif yanınca da oluyor. Hani o yüzden e, rahat kullanabileceğim bir kapatıcı. Bronzer'ı inanılmaz beğendim. Açıkçası bu kadar beğenmeyi <laughs> beklemiyordum. Su gibi çok kolay dağılıyor. Rengi çok güzel bence.
Yani çok güzel. Allık da aynı şekilde su gibi çok kolay dağılıyor. Yani eğer fazlaya kaçarsanız bile çok kolay düzeltebilirsiniz ki bence ilk seferde o kadar fazlaya kaçamazsınız çünkü çok güzel <laughs> dağılıyor. Ee, rengi de çok tatlı. Şimdi gidip diğer renklerini almak istiyorum ama almayacağım. Maskaraya gelecek olursak renginden çok kirpiklerime yaptığı şey fırçasını inanılmaz beğendim. Dediğim gibi benim kirpiklerim zor kirpikler ve çoğu maskarayı beğenmiyorum çünkü etki etmiyorlar. Bu da belki gördüğünüz başka izlediğiniz YouTuber'lara kıyasla wow kirpikler yapmamış olabilir ama benim kirpiklerim için bu çok güzel bir sonuç. Ee, çok beğendim. Gerçekten rengi hakkında biraz kararsızım. Yani şöyle, e, okey koyu kahverengi ama yine de bir tık açık olmasını isterdim. Çünkü hani bence direkt baktığınızda siyah gibi gözüküyor. Sadece hani böyle belki siyahla yan yana koyarsanız bir tık daha yumuşak duruyor olabilir ama tamam bu kahverengi maskara diye bence ilk bakışta demezsiniz diye düşünüyorum. En azından ben şu an demem çünkü siyah duruyor. O yüzden bir tık daha açık olsaydı. Acaba normal kahverengi var mıydı? Ona bakmadım. Yani direkt koyu kahverengisini aldım. Ee, ama ne de güzel. Bayağı beğendim bunu da. Rujlar da çok güzel. Yapıları, renkleri, fiyatları. Gerçekten bugün de ne diyeyim? Her şeyi beğendim. Başarılı bir yeni ürünler deniyorum videosuydu. <laughs> Bayağı mutluyum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.